Toksin vücutta zararlı etkileri olan ve vücuda faydası olmayan zararlı maddelere verilen isimlerdir. Toksinleri çeşitli yollardan vücudumuza alabiliriz. Çevresel toksinler ve yiyeceklerle aldığımız toksinler kilo alma sebebi olabilirler. Toksinler vücutta iki şekilde kilo almamıza sebep oluyor. Birincisi hormon yapısını bozarak, hormonun etkinliğini değiştirerek kilo almayı tetikliyor. İkincisi tamamen hormonmuş gibi davranarak yine kilo almayı tetikliyor. Bu toksinler kişide iştah artışına sebep olup daha fazla şekerli, daha fazla yağlı, tuzu yüksek gıdalar tüketimini artırırken aynı zamanda kişide fiziksel aktivite ve egzersize karşı olan isteği de düşürüyorlar, kırıyorlar. Biz bu toksinleri vücudumuza çeşitli yollardan alıyoruz. Bunlardan en önemlisi de iyi yıkanmamış sebze ve meyveler. Çünkü meyveler ve sebzelerde kullanılan herbisit ve fungisit dediğimiz tarımsal ilaçlar toksin gibi davranmaktadır. Dolayısıyla sebze ve meyvelerimizi çok iyi temizleyerek, yıkayarak kullanmalıyız. Organofosfat ve karbamat dediğimiz maddeler, bunlar en tehlikeli, en zararlı toksinlerdir. Diğer bir yolak ise plastiklerdir. Plastiklerde özellikle yağ depoladığımız plastikler aslında en büyük toksin geçiş yollarıdır. Çünkü yağlar özellik olarak bütün maddeleri içerisinde mıknatıs gibi çekerler. Buradan önerim yağları kesinlikle ama kesinlikle plastik maddelerde depolamamalıyız ve mutfak için özel olarak üretilmiş plastik kapları kullanmalıyız. Plastikler darbelendiğinde, asitle maruziyet gördüğünde, bozulmaya başladığında ise kullanımını bitirmeliyiz. Diğer bir çevresel toksin kaynağı da sudur. Yağmurlarla ya da tarımsal ilaçlarla su kaynaklarına toksin geçişi olabilmektedir. Bu yüzden de bilinçli bir tüketici olup doğru markalardan sularımızı seçmek gerekmektedir.